Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bir önceki videomda Dubai çikolatası denemiştim. Ve o videoda başka bir şey deneyeceğimi de söylemiştim. Şimdi onu da gösteriyorum. Tata. Bu dev çikolatayı deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar ben anneme de denettirdim Dubai çikolatasını. 10 üzerinden 5 verdi. Annem çok beğenmedi. Orijinalini daha çok beğenmişti. 10 üzerinden 5 verdi ama bence 10 üzerinden bir en az 7 yani. Şunu şuradan açıyorum. Tamam. O zaman hemen açıyorum. Yılbaşına özel bu arada. Bakın şöyle. Çok büyük arkadaşlar. Hemen. Ben en iyisi makasla keseyim. Makasım yokmuş. Mecbur elimle açacağım. Şöyle. Heh. Şuradan hemen açıyorum. Bakın böyle. Oo, dev gibi. Böyle. Şimdi bunu ortadan ikiye inşallah bölebilirim. Tam ortadan ikiye bölmem gerekiyor. Heh, böyle. Arkadaşlar şu dev şeye bakın. Şunu kenara çekeyim. Çikolatası böyle şimdi. Şu içindeki oyuncağa bakacağım. Ay çok zor açılıyor. Açılmıyor arkadaşlar. Heh. Açtım galiba. Açıl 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 açıl. Arkadaşlar açılmıyor. Çok zor açılıyor. Şuraya. Açılmıyor ki. Açılmıyor. Çok sıkı. Çok sert ya. Biz bunu açmayalım diye mi böyle şey yaptınız? Bu kadar sert yaptınız açmayalım diye mi? Oluyor galiba. Hadi hadi. Olacak olacak olacak. Hadi açıl açıl. Açılmıyor. Benim bunu açmamı istemiyorlar sanki şu an.
Şu kalemle açmayı deneyeyim. Kalemle de olmuyor. Aa, oluyor. Oluyor mu? Oluyor galiba arkadaşlar. Aa, açtım, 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 açtım. Şunu koyayım. Tamam, koyayım. Bu ne bu kadar? İçinden bir sürü kağıt çıktı. Böyle bir şey var arkadaşlar. Böyle poşette olan bir şey var. Bu ne? Bu da böyle bir şey. Muhtemelen bu şeyle ilgili bir şey. Yılbaşı ile ilgili bir şey bu muhtemelen. Kağıdına hemen bakalım. Aa, bakın. Böyle gerçekten yılbaşı ile ilgili bir şey ama nasıl yapıldığı yok. Nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Ne ki bu? Şimdi şöyle birleştireceğiz muhtemelen. Aynen. Tamam, bunu birleştiriyoruz. Aa, bak böyle bir şey çıkıyor. Şunu nereye takacağım? Bu ayağı. Ayağı sanki bu. Arkadaşlar şunu böyle mi? Allah'ım ya. Niye siz bunun nasıl yapıldığını burada şey yapmıyorsunuz? Benimki hangisi ki? Aa bakın açılıyormuş. <laughs> Ben fark etmemişim. Tamam. Aa, ben yanlış yapmışım. İlk önce bunu yapmayacakmışım. Bunu alıyorum. Ha, şimdi anladım. He, bu kolları onun. İlk önce kolunu çakacakmışım. Koluymuş o. Şimdi bunu buraya takıyoruz. Hızlı yapmaya çalışıyorum süre bitmesin diye. Şunu buraya.
Ha, oldu mu? Aha, nasıl bir şey olduğunu anladım ben. Tamam. Bunu da böyle elini. Ha, şimdi anladım. Ama düşüyor. Bunun düşmemesi lazımmış. Ama nasıl düşmeyecek işte onu anlamadım. Evet. Ha, şöyle eline yerleştiriyoruz. Tamam. Arkadaşlar bakın. Böyle kutup ayısı ve buz şeye hani böyle bakın şöyle göstereyim. Bu. Böyle buzlar olur, kutup ayıları üstüne çıkar ya. Buzul mesela, öyle bir şey. Onun üstüne çıkmış. Bu çay soğuk havada şey götürüyor arkadaşlarına. Bu böyle sürülüyor. Bence oyuncağı çok tatlı bir şey. Şöyle göstereyim. Böyle gidiyor. Bence çok güzel oyuncağı. Çok tatlı bir şey yani. O zaman oyuncağını şöyle son kez göstereyim. Bakın burada şey var. Bu ellerine denk getiriyorsunuz. Düşmüyor. Bu altında şey olduğu için böyle kayabiliyor. Bir de bu dönüyor. Şimdi çikolatası bakacağım. Bakın çikolatası da böyle. Tamam. Hemen tadına bakalım. Çok güzel. Ben zaten tüm çikolataları seviyorum. Çikolatayı kim sevmez ki? Bu arada videodan sonra ben Dubai çikolatasını bayağı yedim. Bakar mısınız? Küçücük bir şey kaldı. Ben çikolatayı böyle bunun içine koyayım.
Bu şekilde. Bunu da içine koyayım. Yemekten sonra yiyeyim bence. Dubai çikolatasını yediğim için. En azından tadına baktım. Mükemmel. Bayıldım. Başka bir şey yok değil mi? Yok. Bu kadar arkadaşlar. Ben buna da bayıldım. Oyuncağa puanım 10 üzerinden 10 veriyorum. Çünkü genellikle böyle çok araba gibi şeyler çıkıyor. Mesela en son yumurta aldığımda kardeşim alıyor. Bana veriyor bir tanesini. Bu çıktı. Yani bununla bunu karşılaştırırsak şu şey düştü. Tabii ki de bu yani. Değişik ve güzel bir şey olduğu için 10 üzerinden 10 veriyorum. Çikolatasına da 10 veriyorum. <laughs> Yani bugün denediğim her şeyi çok beğendim. Bu arada uzun zamandır video çekemiyordum. Dün iki tane shorts videosu yükledim kardeşimle. Bir tanesi dans videosu, bir tanesi de akım. Bugün belki annemle bir tane daha akım videosu gelebilir ama emin değilim. Sürede olacak birazdan, o yüzden kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Eğer bir daha annemle shorts videosu çekebilirsek o videoda görüşürüz. Bay bay.